Herkese merhaba arkadaşlar. Videoma, evime hoş geldiniz. Nasılsınız? Neler yapıyorsunuz? Şimdi uzun zaman aradan sonra size bir market alışverişi çekeceğim. Karman karışık, size böyle karışık bir halde çekeceğim artık. Kusura bakmayın. Hemen başlayayım. Çünkü Yamacın uyku saati geldi. Şu an saat gece baya geç. Yani 11'i geçiyor bile belki. Öncelikle şöyle Dost'un yağsız iki tane sütünü aldım. Bunlar 18 liraya mı ne düşmüştü? Öyle söyleyeyim. Ondan sonra biz BİM'in şu dışı patates içi cheddar peynirleri var ya, topla çıtır olanlar. 26 lira, gerçekten tavsiye ederim. Çok çok lezzetli. Şöyle 3 adet aldık. Ezel ara öğünlerde böyle patateslerin yanında falan çok seviyor. Gerçekten de çok güzel oluyor. Bunları acilen bir buzluğa atmam lazım. Ondan sonra yine Ezel için böyle nuggetlardan aldık. Böyle hani okuldan geldiğinde, ondan sonra ne bileyim hani böyle aralarda acıkıyor, canı sıkılıyor, daha doğrusu can sıkıntısı, açlığı oluyor. Hemen 2-3 tane bundan yanına sevdiği bir iki bir şey yapıp vermek güzel oluyor açıkçası. Şöyle Yamaç için altılı muzlu Danone aldım. Bunlar bile 19 lira <laughs> olmuş. Şuraya koyacağım. İkide bir göz önünden kaybolmayacağım. Ondan sonra 4 tane şöyle çilekli ve sütlü olarak süt burgerlerden aldım. Yine okullar açılıyor ve benim yufka dönemim <laughs> başlıyor. Üçgen bir yufka aldım. Bunu da sereceğim hemen Ezel'im için. Evde vardı ama yine de bulunsun istedim. Bir tane margarin aldım şöyle. Yine Ezel ve babası için bir tane şöyle ince gofretlerden. Çok fazla abur cubur yok aslında. Pasta yapmak için şu harika oluyor gerçekten. Bunları tavsiye ederim. Kek aralarına, pastalara muhteşem bir lezzeti var. Bunun tanesi de 20 kusur lira falandı. Tam hatırlamadığım için net bir fiyat söylemiyorum size. 4 tane cappuccino aldım. Umarım net çekiyordur. Yine dediğim gibi krizlerim tuttuğu zaman ve kahvelerin, çayları sade içtiğim için arada bir yanlarına böyle fıstık ezmesi, meyveli incir ezmesi falan onlardan aldım 3 tane. Bir adet de çok beğendim. <laughs> Şöyle çorap aldım. Ben normalde çorap giymem. Ama çok hoşuma gitti. Ondan sonra şöyle altılı en sevdiğim ananaslı soda aldım. Çok severim. Ama bunu böyle keyfi keder asitli içecek içmek istediğimde meyveli içiyorum. Normalde sade çok severiz. Yine vazgeçmediğim, bu sıralar çok sevdiğim Sleepy'nin ıslak mendilini aldım ev için.
Yamaç ve Ezel için ıslak mendil silipi. Vallahi şurada 4-5 tane maya, karbonat, kabartma tozu, vanilya var. Ondan sonra kakao aldım. Arkadaşlar çok pahalanmış her şey ya. Gerçekten çok pahalı. Bizim yırtılmış, iyi ki dökülmedi. Bir adet pirinç aldım. Kolay kolay pişirmiyoruz ama dursun evde. Yine Ezel'im için 2 adet çubuk makarna. Bayılır. Bunu da böyle çıtır tavuk falan yapmak için galeta unu aldım. Çıtır tavuk çok seviyorlar. Onları da kullanıyorum. Güzel oluyor. Ya da böyle böreğin dışını yapacaksam. Puding aldım. Şöyle aniden gelen olursa hemen şipşak yapayım diye 3 paket puding. Ben bunları bile yemiyorum. Bana yasak. Eşim şöyle püsküvit almış kendisi için. Şehriye aldım. Şehriye çorbasını yapıyorum. Yamacı ara öğünlerde güzel oluyor. Böyle çorbayı. Tavuk tableti aldım yine büyük. Yeşil mercimek aldım. Bunun hem böreği çok güzel oluyor hem yemeği güzel oluyor. Eşim ben çok seviyorum dediği için de bundan aldım. Şöyle bir tane tekli rulo aldım. Mutfakta işime yarıyor. Çöp poşeti. <laughs> Her gördüğümde içim acıyor buna verdiğim parayı, çok pahalandı. Bir tane Veet aldım kendim için. Şöyle acılı biber turşusu, karışık turşu yeniyor. Şu deodorant çok güzel bitti. Yine bir tane aldım. Domestos aldım arkadaşlar. Şu Domestos 100 lira ya. Vallahi billahi almayayım diyorum ama olmuyor. Bunu da mutfak için aldım. Çok çok güzel köpürtmeli, bayılıyorum. Esas size bakın ne göstereceğim. Ben bu ürüne aşık oldum. Halılarda, koltuklarda, her yerde kullanıyorsunuz ya. Sadece leke çıkmayan çamaşırlarınıza kullanın. Renkli çamaşırlarınızdan ne lekesi olursa olsun çıkmayan lekenin üstüne sıkın, makineye atın. Eğer çıkmazsa söyleyecek sözüm yok. Böyle bir ürün keşke daha önce tanışsaydım. Dehşet güzel bir ürün. Hayran kaldım Cif'in.
Ayşe.
Bir dakika.
Dur dur.
Yumoş aldım. Çok çok güzel kokuyor ama 88 lira olmuş. Gerçekten çok pahalandı. Bir dakika. Bir dakika. Yamaç kahve dökmüş. Şurada 30'lu yumurta var. Yumurta gene 80 lira mı ne olmuş? Artık yetişemiyoruz zamların hızına. <laughs> Böyle bir tahin aldım. Pekmezim vardı. Tahinim bitmişti. Tahin aldım. Eşim çok seviyor. Yamaç da çok seviyor. Yamaç maşallah, subhanallah, barakallah hiçbir şey ayırtmıyor. Ay bir de bunları yerleştirmesi var. Şöyle bak. Ezine peyniri aldım. Ben çok seviyorum. Krem peynir aldık. Hem çocuklar için hem eşim çok seviyor. Ezel bayılıyor bu sıralar buna. Çeçil peyniri. Hem de mıhlama yaptığım zaman içinde çok güzel oluyor. Kuymak, mıhlama ne diyorsanız. Gerçekten çeçil peyniri içinde harika oluyor. Ondan sonra kaşar peyniri aldım şöyle. Hemen hemen valla kaç gram yazmıyor üstünde, bilmiyorum. Şöyle. Kilosu 190 lira falan olmuş bunun. Ondan sonra ay buna bayılıyorum. Buna çemen miydi neydi bunun adı? 30 liralık falan bundan aldım. Tek başıma kahvaltı yaptığım için. Kahvaltı da yapmıyorum ben de 3-4 gibi böyle karnım acıkırsa. Yine hem kahvaltı için hem kalem böreği için lor aldım. Bunu çok övdü peynirci. Güzel bir şey arıyorduk. Bal. Çok çok memnun kalırsınız dedi. Şu 90 liraydı. Bakın şu kadarcık. 90 lira çocuklar için aldım. Sütüne karıştırmak ve mamasına karıştırmak için. İnşallah memnun kalırız. Ondan sonra burada da 24'lü sodamız var. Sade sodamız. Alışverişim. Ha bir de burada bunu denemeye karar verdik. Bakın ben Sleepy kullanıyordum ya, 250 lira oldu arkadaşlar. Bu da 220 lira. Arasında çok bir şey yok aslında ama Yamaca bu kış nasip olursa tuvaletini öğreteceğim. Şimdiden başladım zaten. Bezi olsa bile arada çiş çiş diyebiliyor. Daha 2 yaşında değil Yamaç. Aralıkta 2 yaşında olacak ama bu kış nasipse bezinden atacağım yani. Ezel de 2 yaşından sonra bezi çıkarmıştı. Bunu deneyeceğim. İnşallah memnun kalırız. Market alışverişim bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.